Gülen'e göre sağlıklı bir toplumun inşası için dinin ve bilimin değerleri yan yana olmalıdır. Bilim tarihinin büyük dehası Albert Einstein'ın ifadesiyle bilimsiz din topal, dinsiz bilim kördür. Çünkü dini dikkate almayan bir eğitim inançsızlığı, bilimsel eğitim eksikliği ise fanatizmi doğurur. İlahi mesajdan mahrum eğitim ve bilim belli ideolojilerin yedeğine girince gerçeğin yolunu kesen bir gulyabani haline gelir. Semavi bir gerçek olan din de eğer fanatik düşüncenin eline geçerse kin, nefret ve intikam duygularının kaynağı haline gelir. Bilim dinden kopuk olunca öldürücü bir silaha dönüşür. Din akıldan, hayattan ve bilimden kopuk olunca insanların ve milletlerin arasına duvarlar ören bir taassup kurumuna dönüşür. Kendileri dışındaki herkesi zındık ve münafık olarak gören bir dini anlayış, dini insanları Allah'tan uzaklaştıran bir fobiye dönüştürür. Din adına sergilenen fanatizm yobazlıktır. Yobaz sadece bugünün bir paraziti değildir. Eski çağlardan bu yana türlü türlü ses ve şekillerde ayakta duran bir virüstür. İnsanlığın dünya ve ahiret mutluluğunu hedef alan bir dünya kurmak için Gazali okuyanlar Pascal'ı unutmamalı, Mevlana ile semağa kalkanlar laboratuvara uğrayıp Pasteur'ü selamlamayı ihmal etmemelidir. 14 Mayıs 2017 günü Gülen'e 1970'li yıllarda konferanslarında alıntılar yaptığı İngiliz bilim adamı James Jeans'in Esrarlı Kainat ve Amerikalı psikiyatr Henry Link'in Dine Dönüş kitaplarının İngilizce baskılarını gösterdim. Her iki kitaba da bakıp inceledikten sonra Pascal'ın üzerimde tesiri daha büyük. Manastırda gökyüzüne bakarken hıçkıra hıçkıra ağlayan bir insan dedi. Gülen seneler önce Pascal'ın manastırda gökyüzüne bakarken Allah'ın yüceliği karşısında ağlaması sahnesinin tablosunu yaptırıp Sızıntı dergisinde yayınlamıştı. Pascal, Allah akılla değil ancak kalple idrak edilebilir, filozofların bahsettiği değil, İbrahim peygamberin, İshak'ın, Yakup'un bahsettiği yaratıcı diyen bir ilim adamıydı ve her konuşmasını Allah beni hiç terk etmesin duasıyla tamamlıyordu. Gülen, Kur'an-ı Kerim'den esinlenerek formüle ettiği yeryüzü mirasçılarının yani ideal neslin vasıflarını sayarken şöyle diyor. Bunlar Kur'ani ahlakı temsil edenler, yaşadığı çağın şuurunda olanlar, ilim ve fenle mücehhez olup her zaman dünya ve ukba muvazenesini iyi kurabilenlerdir. Evvela dinin salahatle yaşanmasına ve İslam'ın hayatı hayat olmasına gayret etmek, sonra da çağın ilim ve fenlerine varis olmak şarttır. Müslümanlar iç yapıları, kalbi ve ruhi hayatları itibariyle deformasyona maruz kaldılar. Dış yapıları itibariyle de çağın çok gerisinde kaldılar.
Böylece bir deformasyon veya çağın gerisinde kalma, ister bir iki asırdan beri ard arda gelen harici engellemelerden kaynaklansın, isterse bizim cehalet, zaaf ve yetersizliğimizden meydana gelsin, fark etmez. Muhakkak bir şey varsa o da son asırlarda İslam ümmetinin sürekli kan kaybetmesi ve çağlar boyu kendisini ayakta tutan, yeryüzünün hakiki mirasçısı kılan güç kaynaklarına karşı alakasız kalmasıdır. Hele bu talihsiz dönemde idare ve idare edenlerin zaafı bütün bütün yürekler acısıdır. Din gitmiş, dünyada elde edilememiştir. İslamiyet'i özüne uygun şekilde anlayıp duygu, düşünce, his, şuur ve iradeleri sağlam, ilahi kelimetullah düşüncesiyle dimdik, ilmi hayatları itibariyle sistemli, iş ve davranışlarında güvenli, karakterli, kalp ve kafa izdivacına muvaffak olmuş salih kullar arasına girerek yeryüzünün hakiki varisleri olduğumuzu bir kere daha ispat edelim. İdeal nesiller çağdaş bilimlerle geleneksel bilimleri aynı potada eritme ve bütünleştirme başarısını göstermelidirler. Gülen şöyle devam ediyor. Gönülleri fizikten metafiziğe, matematikten ahlaka, güzel sanatlardan tasavvufa, kimyadan ruhaniliğe, astronomiden enfüsiliğe, hukuktan seyr-i suluka yani tasavvufa kadar bütün ilim, zeka, irfan, varidat ve füyüzat sahalarına açık ruh ve mana hekimleri. Evet, bugün her şeyden daha çok dünü, bugünü bir arada görebilecek, kainat, insan ve hayatı birden perspektife alabilecek, varlığın sebepler buğduna açık, milletlerin ve cemaatlerin varoluş ve yıkılış senaryolarına vakıf, sosyoloji ve psikososyolojinin hata ve sevaplarına hakim dimalara ihtiyaç var. Varlığı tam kavrayabilmek için hem tasavvufi düşünce hem ilmi araştırma çifte usulünü kabul etme mecburiyetindeyiz. Gerçekleştirilebildiği takdirde böyle bir bakış zaviyesi sayesinde ilim dinin bir buğdu haline gelir. Her yerde din ile ilim el ele yürüyecek, iman ile akıl sarmaş dolaş her yere meyvelerini saçacak. Kur'an ilim öğrenmeyi Müslümanlara bir görev olarak emretmektedir. Vahiy ile bilim arasında bir çelişki yoktur. Tam tersine bilim ve Kur'an birbirlerini açıklamaktadır. Bu ufuk, Müslümanların zamanla kaybettikleri bilimlere bütüncül bakma anlayışıdır. Bu ufka ulaşmak, yani sebeplere riayet etmek aynı zamanda dini bir görevdir. İnsan, sünnetullah denilen şeriat-ı fıtriyenin prensiplerine uymadığı zaman büyük ölçüde dünyada, belli nispette de ahirette cezalandırılır. İnsan öncelikle iradesinin hakkını vermelidir ve İslamiyet iradenin hakkını vermeyi ibadet saymıştır.
Doğru olan kadere razı olmak ancak aklı son noktasına kadar kullanmaktır. Gülen, İstanbul ve çevresinde 1999'da yaşanan depremde 20 bin insanın ölmesine ilahi takdir denilmesi üzerine şöyle diyor. Allah takdirini insanların iradesine bağlamış. Eğer insanlar fay hatlarının üzerinde çürük bina yapmışsa başlarına gelene ilahi takdir demeleri Allah'a karşı saygısızlıktır. Gülen'in vurguladığı bilimin toplumla bütünleşmesidir. Ortaya koyduğu eğitim sistemi bilimsel bilgiyle ahlaki değerleri aynı potada eritmeyi öngörüyor. Bu bilim anlayışı ahlak, hak ve adalet eksenli yeni bir dünya kuracaktır. Bunun için İslami düşünce yeniden gerçekleştirilmelidir. Bu bir yeni Rönesans olacaktır. Bu sebeple Müslümanların Batı bilimi ve sosyal biliminin antitezi olmalarına gerek yoktur. Enerjilerini yeni nesilleri bu bilim ve ahlak anlayışına göre yetiştirmeye adamalıdırlar. 1996 yılında Urfa ilinde sezeryanla doğum yaparken kendisine verilen kan AIDS'i çıkan bir kadın ve yeni doğan kızına AIDS virüsü bulaşmıştı. Bu ailenin dramını ne zaman televizyon haberlerinde izlese gözyaşlarına hakim olamayan Gülen, 100 öğrenci öğretmenleriyle bir araya gelip bu hastalıklara çare bulup bir insanın kurtuluşuna vesile olsalar hepsi cennete girer diyordu. Batı doğudan aldığı her şeyden faydalandı. Doğulu ilim adamlarının isimlerini değiştirinceye kadar bunları kendisine nakletti. İbn Sina'ya Avicenna, İbn Rüşd'e Averroes, Farabi'ye Alfaribus, İbn Heysem'e Alhazen, Gazali'ye Algazel, Elkindi'ye Alkindus ismini verdiler. Batı Rönesans'ı gerçekleştirirken, bilim ve teknoloji inkılabını yaparken Müslümanlar uyukluyordu. Batı gerek Greklerden ve gerekse Roma ve Hristiyanlıktan aldığı esasları, dinamikleri bir araya getirerek önce baş döndürücü Rönesans'ını yaşadı ve onun üzerine sanayi inkılabını kurdu. Müslümanlar ise o dönemde henüz bu meselelerin rüyasını bile görmüyordu. Batı sürekli ilerlerken Müslümanlar her türlü atılıma kapalı, atalet içinde yaşadılar. Bugün Müslümanlar da dünyadan aldıkları şeyleri kendi değerler blokajı üzerinde şekillendirebilir. İlme karşı fermuarı çekip içine kapanan Doğu medeniyetinin bu perişan durumdan kurtulması, Batı'nın bilim ve fenlerinin Doğu'nun inanç ve ahlak felsefesi fideliğinde boy atmasıyla olacaktır. 9-10 Haziran 2016 günlerinde Gülen'in şu sözlerini not almışım. Dünya ile entegrasyona hazır olduğumuzu, problem çıkarmadan beraber yaşayacağımızı ortaya koymak lazım. Günümüz Müslümanları bunun tam tersi.
İslam dünyası ve Türkiye adına 18. yüzyıl muhakemesini kullanmayan taklitçilerin asrıydı. 19. yüzyıl geçmişiyle ve tarihi dinamikleriyle zıtlaşanların asrıydı. 20. yüzyıl bütünüyle yabancılaşanlar, kendini inkar edenlerin ışık ve rehberlerini hep dışarıda arayanların çağıydı. 21. yüzyıl ise bir inanç ve inanmışlar asrı, yeni bir Rönesans çağı olacaktır. Bu Rönesansı yeni nesil sağlayacaktır. Bu nesil din, ilim, sanat, ahlak, iktisat gibi her alanda yeni kurumlara omuz verecektir. Gülen 1979'dan itibaren başyazılarını yazdığı Sızıntı dergisinin Mart 1991 tarihli sayısında yayınlanan Yeni İnsan başlıklı yazısında şöyle diyor. Düşünen, muhakeme eden, akıl ve tecrübe kadar ilhama ve vicdana inanan yepyeni bir insan doğacaktır. Elbette ki bu yeni insanın doğumu çok kolay ve rahat olmayacaktır. Ama mevsimi gelince bu mübarek veladet mutlaka gerçekleşecek ve bu ay yüzlü nesil aramızda belirecektir. Yeni insan düşüncesi hür, iradesi hür, tasavvurları hür, düşünen, araştıran, inanan, ruhaniyete açık ve ruhani zevklerle dopdolu bir insandır. O kendi dünyasını kurma yolunda azami derecede çağının imkanlarından yararlanmanın yanında bir lahza bile hak düşüncesinden ayrılmayacak. Yeni insan ilimden sanata, teknolojiden metafiziğe her sahada söz sahibi ve kendini alakadar eden her meseleyle içli dışlıdır. Doyma bilmeyen ilim aşkı, her gün daha bir başkalaşan marifet tutkusuyla bütün varlığa karşı sevgiyle dopdolu ve insani değerlerin koruyucusu ve kollayıcısıdır. Yeni insan inşa ruhuna sahip ve her türlü şablonculuğun karşısındadır. Hep yaşadığı devrin önünde yürür. Yeni insan tam bir denge insanıdır. Yeni insan bir fatih ve kaşiftir. Her gün benliğinin derinliklerinde ve fezanın enginliklerinde yeni burçlara bayrağını diker, afak ve enfüsün sırlı kapılarını zorlar. İmanı ve irfanı sayesinde eşyanın perde arkasına ulaştıkça daha da şahlanır. Şayet bugün Müslümanlar tebliğe bağlı temsili ve herkes bizim gibi olsun anlayışı yerine evrensel insani değerlerle birlikte hal dilini kullansalardı her şey çok farklı olurdu. Gülen şöyle diyor: kendi huşunetimiz, hırçınlığımız, kabalığımız insanların gözünde Efendimizin de böyle tebellür etmesine sebebiyet veriyor. Demek ki peygamber de böyleydi diyorlar. Günümüzde aşırıya giden insanlar bir kanaat oluşturdular. Bu kanaati izale çok zaman alır. Gelecek nesiller zorlanır. Sahabi gibi bir hayat yaşamak, adanmışlık ruhuyla hareket etmek lazım. İnandırma adına sahabi gibi olmak varken huşunetle insanları yola getireceğimizi zannediyoruz. Detayı öne çıkarıyoruz.
Kendi dönemlerinde 100.000 civarında olan sahabelerin yaptıklarını nice büyük topluluklar yapamamıştır. Bugün dünyada yaşayan Müslüman nüfusu 1.7 milyar civarında olduğu söylenmesine rağmen Müslümanların nüfusları oranında bir fonksiyon eda ettikleri söylenemez. Çünkü bugünün Müslümanları Kur'an'ın istediği kıvam ve seviyede değildirler. Ayrıca birbirlerine düşmüş haldedirler, birbirleriyle uğraşıyorlar. Taarruz ve tesakutlar fasit dairesinde birbirlerini yiyip bitiriyorlar. Bazı insanların namaz kılmaktan alınları ve dizleri nasır bağlayabilir. Fakat esas bilginin özüne ulaşamadıklarından dolayı ifrat ve tefritlerden kurtulamazlar. Gelenekler eğer dinin mantığıyla beslenmezse bundan taassup doğar. Zaten bugün İslam dünyasında din taassup seviyesinde yaşanıyor. Gülen şöyle devam ediyor. Müslümanlar basit düşünce kalıplarını aşamadılar. Çağı idrak etmekte geç kaldılar. Bunun Afrika'da derdest edilip batıya götürülen kölelerin durumundan farkı yoktur. Maalesef birkaç asırdır Müslümanların hali budur. Bu İslam'ın itibar ve şerefini koruyamamak, Müslümanlığın küçük görülmesine yol açmak demektir. Müslümanlar yüzünden İslam hor ve hakir sayılıyorsa bu Müslümanlar da Allah nezdinde hor ve hakir sayılır. Yakın geçmiş itibariyle bütün İslam dünyası inancı, ahlakı, düşünce sistemi, eğitim, sanayi, siyasi ve içtimai durumu itibariyle en bunalımlı dönemlerinden birini yaşamıştır. Müslümanlar içinde yaşadıkları dünyadan habersiz kalmış, içinde yaşadıkları dünya sürekli gelişip yenilenirken Müslümanlar çok gerilerde kalmış ve birkaç düzine eski şeyi tekrarla meşgul olmuşlardır. Bugün gelişen dünya şartlarında Müslümanlar başka bir dünyada, devrimizin insanları başka bir dünyada yaşamaktadır. Hz. Ali, evlatlarınızı kendinizden sonraki devreye göre yetiştirin demektedir. İşte bu düşünen, ilim yapan insanların işi olacaktır. Onlar çağlarını okuyacak, düşünecek, düşündürecek ve yığınların şaşkınlık yaşamalarına meydan vermeyecektir. Bugün insanlığın 1/5'ini teşkil eden Müslümanlar bu kahrolası esaret çağından kurtulmaya çalışmaktadır. Müslümanların günümüzde vesayet altında olmaları en büyük afettir. Günümüzde Allah'a şöyle yalvaracak kıvamda Müslümanlara ihtiyaç vardır. Allah'ım canımı al ama var olduğu günden bu yana hiç bu kadar derbeder ve perişan vaziyete düşmeyen ümmeti Muhammed'i bu sefalet ve rezaletten kurtar.
İslam'a karşı insanlarda imrenme duygusu uyanmalı, uyandırmalı. Yahu ne güzel bir dinmiş. Ben içine giremiyorum ama güzel bir dinmiş. Türkiye'ye bakan insan İslam'a imrenir mi? Suriye'ye bakan İslam'a imrenir mi? Zavallı alemi İslam böyle bir hercümerç yaşarken size bakıp teveccüh edemezler. Zirveden tepeden insanların, yani radikal İslamcıların 5 kişiye İslam'ı sevdirdikleri düşünülemez. Günümüzde Müslümanların etraflarına tesir edememelerin temelinde Müslümanlığın şekli olması, Müslümanların temsilzede olmaları var. Müslümanlarda uyandırılması gereken asıl şey İslami aşktır, şevktir, heyecandır. Müslümanlar bunları bir kenara bırakmış, Müslümanlıklarını şekle emanet etmiştir. İnsanımız okumuyor. Nasıl bu insanları okuma kolik haline getirebiliriz? Kitap okuma seferberliğiyle bunu yapmak lazım. Müşterek mütalaa edilen kitaplarda cemaatle kılınan namazda olduğu gibi bir bereket vardır. Çoğu yerde zamanı zayi ettiğimizi düşünüyorum. Beyin fırtınaları yaparak, başkalarının fikirlerine saygı duyarak zamanı değerlendirmeliyiz. Zaman uçup gidiyor. Hayatımızı iyi değerlendiremedik. Ben caminin penceresinde her gün bir kitap okurdum, 2 olabilirdi ve okuduğum kitaplara haşiyeler düşebilirdim. Müzakerelerin ayrı bir bereketi var. Hafıza gençken çok okumalı. Senelik okuma hedefleri belirlenmeli. Biz 3 asırlık bir boşluğun çocuklarıyız. Medrese döneminde bir hocanın hutbesinde dinledim. Biz Müslümanlığın koridorunda dolaşıyoruz, lobisine giremedik dedi. Hakiki ulema hasreti yaşıyoruz. Bir şeyler bilen var ama her şeyi bilen yok. Medrese ilimlerini bilen var, kalp ve ruh ilimlerini bilen var, pozitif bilimleri bilen var. Ancak bunların üçünü bilen yok. Bunları mezzetmeliyiz. Bugün okumuyoruz ve okumadığımızın utandırıcı neticeleri de meydandadır. Düşüncede sığ, yeni terkipler yapmaktan mahrum bir yığın haline geldik. Okumaya karşı sadece iştahsız değil, aynı zamanda nefret eder durumda birçoğumuz. Öyleyse İslam'ın ilk emri oku fermanına herkesten evvel icabete en muhtaç bizleriz. Bizim dünyamızın insanı senede bir kitap okumaz. Bir yerde oturup 2 saat düşünmez. Türkiye'de hiç kitabın olmadığı devirlerde Bediüzzaman yazmış ve okuyun demiş. Zira kitap okumayınca insanın insanlığının inkişaf etmesi zordur. Bir şey olduğuna inanarak, bir kimyager gibi özenerek, eşeleyerek okursanız yeni terkiplerle daha farklı bir şeyler bulabileceğinize inanarak okursanız bakarsınız Allah sizi yeni yeni tespitlere vardırır. Aklın nuru, kalbin ziyası denilen ilimler bir bütün halinde mütalaa edilmelidir.
2003'te bir araştırmaya göre dünyada en çok kitap satılan 27 ülke içinde bir tek İslam ülkesi yok. Listenin en başında Amerika, 27. sırasında ise Vietnam var. Oysa Halife El-Hakim döneminde Kurtuba'daki kütüphanede 400 bin eser varken 400 yıl sonra bilge unvanı verilen Charles V'in Fransa'da 900 eseri vardı. El-Hakim, İsfahani'nin Kitabül Egani eserinin ilk nüshasını almak için ona saf altın 1000 dinar gönderdi. Gülen'e göre bugün Müslümanların umumi seferberlik ilan edercesine kendilerini okumaya vermeleri gerekiyor. Mümin kitapları cennete yükselten merdivenin birer basamağı olarak kabul edip bol bol okuyacak ve okuduklarını da başkalarına anlatmaya çalışacaktır. İslam dünyasında bir heyet tarafından yeni içtihatlar yapılmalıdır. Bir din alimi hem sosyolog, hem psikolog, hem de iktisatçı olamayacağına göre o zaman bu işi ancak uzman kişilerden oluşacak bir heyet halledebilir.